Destur be adam. Örf adet nedir bilmez misin? Hatun kişidir, gebedir derim, doğum vardır. Anlamaz mısın?
Lakırdıyı kes. Askerler. Pusatını indir Malhun Hatun. Selcan Hatun, Bala Hatun. Güzellikle çıkıp gelin. Yoksa kan dökmekten çekinmeyeceğim. Sabrım tükenmiştir. Siz ve o asi Osman cezanızı çekeceksiniz.
Yahu sen hiç mi laftan anlamazsın? Ne deyu geldin yine nursuz?
Sizi derdest etmeye geldim Selcan Hatun.
De hele. Suçumuz neymiş ki derdest edecekmişsin bizi?
Bilmezmiş gibi bir de sorarsın yaşlı kadın. O asi oğluna yardım eder, Ali Selçuklu'ya isyan edersiniz. Aha, işte yalan sizin dilinize yuva yapmış. Bir de kalkmış hatun doğurur dersin. Dimdik karşımda durur işte.
Kendi tıynetinle bizi karıştırma. Bunun yalan dolanı mı olur?
Doğum başladı. Biz yürütürüz ki.
Gayrı lakırdıyı kes. Ben gördüğüme inanırım. Öyle yürürse Söğüt'e kadar dayanır. Askerler, bağlayın hepsini.
İzin ver biz gelelim. Bala Hatun kalsın.
Malhun doğru der. Kızın yürüyecek hali yoktur. Doğum başlamıştır. Biz senden geleceğiz.
Haydi acele edin. Bağlayın hepsini. Haydi.
Çek elini be! Sen ne biçim insansın? He? İnsan demeye dilim varmaz sana. Ya hayvan desem hayvanların vebaline girmiş olurum. Nesin sen ha, nesin?
Yolun sonuna geldiniz hatunlar.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.